Selamlar herkese, ben Özgür.
Ben Baturan.
Batuhan'la bugün Hayaller Hayatlar serimizin yeni bölümünde PlayStation oyunlarının PC'ye gelmesi PlayStation'ın kaderini, geleceğini etkiler mi, olumlu mu etkiler, olumsuz mu etkiler? Bunu konuşacağız.
Etkilemez. Video kapatıyoruz değil mi burada böyle?
Bir başka <laughs> videoda görüşmek. Bir sonraki videoda Xbox Game Pass'i <laughs> konuşacağız.
<laughs> O da 15 saniye ama.
O <laughs> da 15. Şimdi bu konuya nereden geldik? Şimdi aslında oyun gündemi bir süredir yoğundu. Bir de oyunlar falan derken böyle aslında konu biraz eskide kaldı ama her zaman konuşulur bu konu. O yüzden konuşabiliriz diye düşündüm. Şimdi biliyorsun en son Helldivers çıktı. Hatta bununla ilgili bir içerik gelecek senin kanalına.
Evet.
Takip etmeyi unutmayın. Güzel oyun bu arada.
Gelecek mi lan, ben bilmiyorum.
Gelecek, sen dedin gelecek diye. <laughs> Bundan sonra yapmak zorundasın.
Çekmedim daha ama gelecek. <laughs>
<laughs> Şimdi PlayStation oyunları biliyorsun zaten birkaç yıldır PC'ye geliyor ama hep böyle eskiden oyunlar geliyor.
Evet.
Yani eski işte üstüne birkaç yıl geçmiş oyunlar geliyor. Şimdi en yakın dönemli galiba Mart ayının sonunda Horizon Forbidden West gelecek.
Forbidden West gelecek.
Galiba en kısa süreyi onda tutmuş olacaklar.
Evet.
Tabii bunun dışında gerçi Ratchet & Clank daha kısa süre galiba.
Kısa değil be aslında, bir yılı geçmedi mi çıkalı?
Geçti. Yani 2022'de 2 yıl olmuş gerçi, doğru.
Hı hı. Hı hı.
Ratchet & Clank daha kısa sürede geldi bu konuda.
Evet.
Doğru söylüyorsun. Şimdi geleceğe baktığımızda işte Ghost of Tsushima geliyor. Ve Last of Us Part 2'nin de geleceği söyleniyor. Helldivers'da daha ilk günden hem PC hem PlayStation'ın çıkışını yaptı. Şimdi aslında bu dönem baktığımızda Bloodborne'u saymıyorum. O başka bir konu. Yani Remastered'ı da gelmedi. <laughs> Bloodborne ne? <laughs> Neyse şimdi konumuz şu. Ne diyordum lan? Bu oyunların PC'ye gelmesi zarar verir mi? Bundayız. Şimdi Helldivers'ta başka bir konu var. Online bir oyun olduğu için ilk günden getirdiler. Zaten bu büyük oyunlardan birisi değil yani. Büyük oyunlardan kastım ne? God of War, Uncharted, Last of Us bunlardan.
Hı hı. Ama büyüklerden de daha çok ilgi gördü yani garip şekilde.
Aynen. Şimdi bu konuyu niye bir anda tekrardan gündeme geldi? Çünkü Sony'nin başkanı dedi ki oyunları düşünüyoruz. PC'ye getirme şeyini artık daha da çok değerlendiriyoruz. Çünkü Helldivers hem güzel bir örnek oldu hem de iyi kötü 1-2 milyon satıyor PC'de bu oyunlar ve tabii ki satıyor.
Hı hı.
Daha fazla oyuncu demek bu. İlla ki bu arada o 1-2 milyon içerisinde 1-2 milyon büyük bir sayı çünkü. Ya ben bu oyunu sevdim. Ben PlayStation alayım. İlk günden oynayayım diyen vardır.
Evet.
Şimdi burada daha fazla oyunun gelmesini, yani geleceğini söylediler zaten. Ama bundan sonraki yaklaşımlar nasıl olacak bu önemli. Atıyorum yeni büyük bir oyun.
Valla Helldivers bence servis oyunları için zaten çok net örnek oldu yani. Artık bir servis oyunu gelecekse kesinlikle bence ilk günden PC'ye gelir ki gelmeli de aslında çünkü ya kitle amaçlayan oyunlar oldukları için bunlar.
İlk günden bence de gelmeli.
Zaten bence bir servis oyunu kolay kolay da konsol sattırmıyor hani benim gördüğüm kadarıyla. Sony oyuncuları daha fazla böyle kişiye özel deneyimleri önceleyen oyuncular. Hani oturayım ben şöyle bir hani o single player oyunun hikayesini tek başıma oynayayım. O kafada oyuncular oldukları için bence Servis oyunları bu şekilde devam edebilir.
Ya bence de küçükken de ben şeyi çok düşünürdüm işte FIFA gibi ne bileyim o zamanlar crossplay yoktu tabii FIFA'da.
Hı hı.
Ya bu oyunları bence her platforma gelip online rekabetçi oyunların her platforma gelip crossplay desteği de sunması lazım. Bence Helldivers crossplay desteği sunmasaydı bu kadar konuşulmazdı bak.
Evet.
Orada PlayStation ve PC oyuncusunun aynı anda oynaması da güzel bir etken oldu.
Hı hı.
Bence de bundan sonra live service online tabanlı oyunlar gelmeli.
Hı hı. Ya bir de oyun da böyle çok dayanışmaya dayanan bir oyun ya.
Evet.
Hem PC hem yani o crossplay'in olması da bence çok güzel. Çünkü hakikaten yani dünyadaki diğer oyuncularla bir şey için böyle savaşıyor olmak güzel bir his yani.
Aynen. Ya bir de 15-20 saat kadar oynadım ben. Hiç böyle sıkıntılı bir oyuncuyla da karşılaşmadım.
Evet oğlum, herkes çok çiçek gibi lan.
Çevremde de evet. Çünkü amaç belli ya.
Evet.
Yani NPC'ye karşı savaşıyorsun böyle bir şey bilerek.
Hı hı.
Ya bir kere şeyi çözemedim ben ilk giriyordum da. Bu sistemden bir şey yukarı ok tuşu alt <laughs> bir şeyler yapıyorsun ya böyle yukarı aşağı sağ sol falan hile giriyor gibi.
Hı hı. Hı hı.
Orada ne yapacağımı anlamadım. Bir tek çocuk bana dedi ki orada sen çekil ben yapayım dedi. Ama biraz sert bir dildi. <laughs> Üzülmüş kafayı.
Şey, kesiti koyuyorsun değil mi?
Oğlum <laughs> böyle sert bir dille. Ne, bir tek o olmuş.
Kurtaracağım.
<laughs> Bir tek o olmuştu. Başka da bir şey olmadı. Şimdi buradan yola çıkarak şunu, evet, online tabanlı oyunlar ikimiz de gelmesini istiyoruz. Daha mantıklı.
Gelsin ya, gelsin yani.
Peki sen şu konu hakkında ne düşünüyorsun? God of War gibi, işte hatta God of War kadar büyük olmasına gerek yok. Returnal gibi. Daha hani yine PlayStation exclusive ama o kadar büyük hype'ı olmayan oyunlar. Bunların mesela ilk günden veya senin için süre ne orada? Gelse PlayStation nasıl olur?
Ya bence bunların ilk günden gelmesi uzun vadede hem PlayStation'ı hem Xbox'ı şey yapar, oyun dağıtımcısı yapar. Konsol üreticisinden çok.
Ki Xbox. <laughs> Zaten önümüzde bir örnek var Xbox.
Hani evet, Xbox öyle olacak gibi de geliyor bana ve böyle olmasını ben istemiyorum.
<laughs>
Hani bu şey değil yani, böyle olması doğrudur, yanlıştır falan denebilecek bir şey değil bence. Tamamen ticari tercih, farkındayım ama ben böyle olmasını istemiyorum.
Tabii.
Ben biraz ama şeyim yani böyle alıştığım şeyi kullanmaya o şekilde devam etmek isteyen bir insanım.
Çünkü özel oyun kavramı kalkıyor ortadan.
Hani belki çok iyi olacak bilmiyorum gelecekte ama benim yani o konsolun kendi özel oyunlarıyla ayrı bir şey olarak, ayrı bir deneyim olarak kalması daha çok hoşuma gidiyor fikir olarak yani.
Bence de öyle. Çünkü ya sonuçta sen o konsolu bir sebep için aldın. Oranın bir özelliğinin olması lazım ve insanlar mesela senin kanala çektiğimiz o konsol videosunda şey demiş.
Hı hı.
Hani oyunların her platforma gelmemesini savunmuşsunuz. Şaka gibi falan diye böyle tepki gösterenler olmuş.
Niye şaka gibi olsun ki? Onu da anlamıyorum.
Bu ama gerçekten de şey, rekabeti artıran bir şey bu. Hani ben öyle bir oyun yapayım ki insanlar başka konsola gitmesin, benim konsolumu alsın. Bir kere şöyle bir şey var.
Evet.
Birisine ilk başta temeldeki amaç zaten konsolu sattırmak. Çünkü sen konsolu sattırdıktan sonra o adamın, o kişinin içeride yapacağı her alışverişten sen komisyon alıyorsun. Oyun senin olmasa bile. Yani Kafadan bir tane çok büyük bir oyunun olsa ve konsolunu sattırsan bir kere o adam onu aldıktan sonra başka konsola geçmeyecek.
Evet.
Sattırdı yani içeride adamın aldığı her şey firmaya kar olarak geliyor.
Burada senin benim gibi adama yapılan eleştiri şu zaten. Ya kardeşim siz oyuncuyu değil firmayı düşünüyorsunuz diyorlar da.
Yani tabii.
Ya uzun vadede bunun oyunculara zararı olmaması ihtimali benim hiç böyle şey bulduğum bir ihtimal değil yani. Olası bulduğum bir ihtimal değil.
Ya bunu da örneği önümüzde duruyor. Xbox yani özel oyun kavramını kaldırdı ortadan, her şeyi bilgisayara getiriyor.
Evet ya.
İlk günden elinde hiçbir şey kalmadı.
Evet ya çünkü orada sen artık hani sürümden kazanması gereken bir firma haline geliyorsun kaliteden ziyade.
Tabii.
Çünkü kendi donanımını satmıyorsun zaten öyle bir durumda.
Aynen. Yani o yüzden ya benim buradaki sürem şu bu arada. Mesela şuna tepki gösterenler de var. Görmüşsün. PlayStation'ını kıranlar falan var. PlayStation oyununun PC'ye gelme.
Ya biraz drama queen değil misiniz abi? Gözünüzü seveyim ya.
Değil mi? Orada ben kızmıyorum.
Şeyi başlıklarına falan öldüm gülmekten. Ghost of Tsushima geliyor falan işte.
Evet.
Kendimi çok kötü hissediyorum işte. Nasıl oynarlar? Zaten PC kitlesi bok gibiydi.
Dolandırılmış işte.
Onlar bu oyunları hak etmiyor falan. Yani tamam lan oynamam yani çok istiyorsan.
Evet.
Hani
Ya ben buna karşı değilim bu arada. Kesinlikle gelsin. Benim buradaki kafamdaki süre 1 yıl. 1 yılın altına düşmemesi lazım. Yani bir oyun PlayStation özel oyunu çıktı.
Final Fantasy çok iyi yapıyor bu iş.
İşte 1-1,5 yıl geçiyor onda değil mi?
Mesela. Hı hı.
Bak buna okeyim. 2 yıl, 1 yıl, 2 yıl o da okey. Bence 1 yıl burada hype'ı da koruyor.
Hı hı.
Hala oyunun hype'ını da kaybetmemiş oluyor. PC'ye çıkınca iyice satar. Çünkü PC'deki oyuncu da bir yıl beklerim mi düşünebilir. Sabırsız olan da gider direkt konsolu alır orada oynar.
Ya şuna da karşıyım ama. O konsolun yani üreticisinin kendi stüdyoları dışında özel oyun çıkarılmasına birazcık ben karşıyım ya. Bir ara GTA mesela hani öyleydi ya. Ya da FIFA mesela farklı çıkıyordu.
E işte
PC'ye farklı çıkıyordu. PlayStation'a farklı çıkıyordu. Bunlar beni rahatsız ediyor.
ha ama o oradaki nesil farkından oluyordu.
O PC eski nesil miydi ya?
PC işte PC'de o şey ya o nedir onun adı?
Hani sonuçta oynatabiliyor da yani.
En düşük donanıma da çıkması gerekiyor ya. Yeni nesil grafikle en düşük donanıma giremiyordu.
Valla şöyle söyleyeyim yani FIFA 10'da galiba değişti diye hatırlıyorum. Benim eski bilgisayar cayır cayır oynatıyordu Next Gen FIFA'yı da. Orada bence bir şey vardı yani o bir marketing hamlesiydi. Konsolları sattırmak için yapılan bir şeydi.
Ha, olabilir. Konsolda satsın. Çünkü kitlenin zaten çoğunluğu şeyde ya, konsolda ya ve özellikle PlayStation'da ya.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden hani marketing olabilir dediğin gibi.
Ya karşıyım derken bu da şey değil yani ticari olarak doğru olabilir, o firmaya daha çok kâr getiriyor olabilir ama hani bir oyuncu olarak ben ya atıyorum Rockstar oyun yapıyorsa aynı anda yayınlasın istiyorum.
Hmm.
Ama Sony kendi stüdyolarının yaptığı oyunu tabii ki yani gitsin kendi konsolunda yayınlasın yani.
Tabii canım ya buna en büyük örnek işte Bloodborne. Rise of the Ronin var mesela önümüzdeki günlerde çıkacak.
Yanlış okuyor Bloodborne'u. Ben söyledim kaç kere.
Ya ben açıkçası karşı değilim. Çünkü PlayStation sahibi olduğum için umurumda değil.
Al işte. Bende yok. Ya bir ara ben az önce anlattığım konuya da bir tekrar gireceğim.
Heh.
Abi adamlar PlayStation'a farklı çıkarıyordu oyunu, PC'ye farklı çıkarıyordu. Ne kadar korkunç bir dönemdi o ya.
Evet.
2010'lar falan PC oyuncuları için çok korkunç. Şu anda onlar da şey kini var böyle. Oh gördünüz değil mi şimdi falan.
<laughs>
Hani ya abi o zaman oynayacak oyun bulamıyorduk PC'de. Öyle bir dönem vardı yani.
Evet. Doğru. Ya bu arada tepki gösterenlere de şey diyeceğim. Hani ya PlayStation oyununun 1 yıl 2 yıl sonra PC'ye gelmesi bir filmin sinemadan sonra video akış platformlarına gelmesiyle aynı şey.
Bence de.
Sen şimdi mesela beklesen o filmi sinemada izlemek yerine 3-4 ay sonra bir video akış platformunda izleyebilirsin.
Ya bir de şunu söyleyeyim. Ya Sony sen de istiyorsun 4K 60 FPS oynatmayı oyunu. Yani değil mi?
Zaten getirdiği her oyunu ultra wide screen'de şey getiriyor ya.
Tabii tabii sen de istiyorsun yani.
<laughs>
Sen de artık o PC donanımında oyunu görmek istiyorsun bence.
Ve bana da öyle geliyor yani o daha yüksek böyle gözüksün. Aynı gün çıkarmaya başlarlarsa ilk günden hem PC'de hem PlayStation 5'te bu kesinlikle
Bence bu salaklığı sadece Amerikalılar yapar.
değil mi Xbox? Ha.
Japonlar böyle bir şey yapmaz.
Bence de. Yani şöyle ilk başta ilk mesela 5-6 ay çok güzel getirir. Oyuncu getirir. Kitle büyür. PlayStation oyunlarına ilgi artar. Ama sonraki 6 aydan itibaren aşağı doğru.
Oğlum almam ama PlayStation bak saçma çünkü yani.
Tabii.
Abi iyi bir oyuncu bilgisayarım varsa ben niye PlayStation alayım ki?
Bence zaten dediğim gibi PlayStation
Çoğu gamer'ın, kendi gamer diyen o kitlenin iyi bir oyuncu bilgisayarı var.
tabii.
Ya biz Türkiye'de bizim maddi dertlerimiz var abi.
İyi olmasa da ortalama bir bilgisayar en kötü medium ayarlarda oyunları oynayabiliyor.
Hah. Evet ki zaten o da medium'da oynatıyor yani.
Aynen. Ya zaten şöyle şimdi en başındaki konuya geliyor aslında. Sen o ilk günden oyunu bilgisayara çıkartırsan elinde bilgisayarı olan adam gidip de PlayStation 5 almaz. Çok nadir bir kitle alır. Sen o saatten sonra konsolu da satamazsan eğer oyundan kazanacağın para senin çok düşer. Çünkü sen PlayStation'ı varsa birinin Assassin's Creed çıktığı zaman PlayStation konsolu olan adam oradan alacağı için oradan bir kere komisyon alacaksın sen.
Evet.
%20-30 neyse. Ama o adamın bilgisayarı var ve zaten PlayStation oyunu da buraya geliyor diyerek oyunu gidecek bilgisayardan alacak, konsol almayacak. Bu sefer Ubisoft'un sattığı oyun PlayStation hiçbir kazancı olmayacak.
Hı hı.
Hepsi direkt Ubisoft'a gidecek. Yani orada belki işte Steam gibi platformlar payını alır.
Hı hı.
O yüzden yani Xbox'ın en büyük hatası buydu. Oyunu PC'ye de getirerek kitleyi ortadan kaldırdı. Yani kendi konsolunu sattıramadı.
Hı hı.
PlayStation bunun tam tersini yaparak konsolunu sattırdı. Şu an zaten arada 2-2,5 kat fark var.
Oğlum, Xbox oyunu da oynatamadı PC'de bir de.
Ha bir de evet.
Yani Halo'yu oynamadık. Var mı oynayan şu an? Halo Infinite oynuyorum ben abi falan.
Şeyden oynadım ben. Series S'ten oynadım.
Hı hı. Gears 5 fena oyun değildi. Gears 5 iyi oyundu bu arada.
O da Gears 5 yeni, eski nesil değil mi ya?
Forza'lar oynandı. Yok lan eski nesil değil.
Yeni nesil mi?
Yeni nesil tabii.
Doğru mu? Öyle mi?
Tabii öyle değil mi?
Hatırlamıyorum.
Öyle mi lan? <laughs> Böyle dönüyoruz değil mi?
<laughs> Sen 2019 gibi çıktı ya.
2019 eski nesil mi oğlum?
Tabii canım, PlayStation 4 dönemi. Son dönemi. Sonuç olarak PlayStation'ın oyunları ilk günden PC'ye gelirse bu PlayStation'a büyük zarar verir. Oyun kalitesi ciddi bir anlamda düşer.
Ya şunu da söyleyeyim. PlayStation'a verdiği zarar benim çok da umurumda değil. Ben para kazanmıyorum sonuçta PlayStation çok sattığında.
Benim umurumda ya, ben PlayStation oyunlarını seviyorum abi.
Tamam, hayır, şuna geleceğim işte. PlayStation'a vereceği şu zarar benim umurumda. Abi o konsol satılmadığı sürece adamlar o kadar kaliteli oyun yapmak zorunda değil artık.
Tabii canım. Tabii.
Ben o oyun kalitesini görmek istiyorum. O yüzden bir yıl geç gelsin ama ben o kaliteli oyunu oynayayım.
Aynen.
Yani benim derdim bu.
Kesinlikle. Ya PlayStation ya en azından kendi konsolunu önce çıkarsın, 1-1,5 yıl beklesin. O sırada konsol sattırdığı için insanlar mesela ben o 1-1,5 yıl için PlayStation alırım.
Yani daha öncesinde oynamak için o konsolu alırım ben.
Evet. Hı hı.
Sonrasında PC'ye geldiğinde zaten üstünden belirli bir süre geçmiş oluyor. Güzel de bir oyunsa tekrardan girer bakarsın. Ki PlayStation'ın her özel oyunu da ikinci oynamayı hak ediyor yani. Hepsi güzel oyunlar.
Evet, gerçekten güzel oyunlar ya.
O ikinci kez girmeyi en azından bir yarısına kadar oynarsın yani.
Hı hı.
Anladın mı? O yüzden
Bu arada Ratchet & Clank'i oynayın ya. Çok güzel oyun ya.
çok güzel oyun. Son oyun da çok iyi. Bir önceki de iyi.
Hı, ben Rift Apart'ı diyorum.
Yani Rift Apart, son çıkan Rift Apart değil mi?
Hı hı. Hı hı. Aynen.
Bir önceki de bayağı iyi. Peki o zaman sizlere soralım. PlayStation oyunlarının PC'ye gelmesi sizi rahatsız ediyor mu? Öncelikle bunu bir soralım.
Sen yorumlarda şey diyor. Gelmeyecek falan.
Gelmeyecek.
Yakıyor kendini adam artık böyle.
<laughs> Ve ilk günden mi gelmesini istersiniz? Hiç mi gelmesin yoksa bir süre sonra gelse iyi olur mu?
Ya ben o orta yolcu adamı çok merak ediyorum. Japonya'da o şeyde Sony Headquarters'ta böyle şey toplantı yapılırken abi bir sene bekleyek de öyle getirek diyen bir adam var.
<laughs> Aynen.
O adam dahi işte mesela.
Aynen. <laughs> O adam işte
<chuckles> Phil Spencer o adamdan gitsin ders alsın.
Japon bir kere. O adam çünkü Amerika'da yok. Xbox bak onu düşünemedi.
Evet.
<laughs> Neyse o zaman yorumlarınızı bekliyoruz. Ayrıca abone olmayı da unutmayın. Hem Batuhan'ın kanala hem benim kanala.
Evet, ben Özgür. Batuhan'ın kanalına abone olmayı unutmayın.
Aynen öyle.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Hoşça kal.